Aşkım, sen uyumadın mı hala?
Serdar aşağıdan bir ses geldi, duymuyor musun?
Yo. Sana öyle geldi galiba. Hadi yatıp uyuyalım artık.
Bak, bak işte yine geldi, duymuyor musun ya?
Ya ben ses mes duymuyorum hayatım. Hadi yat uyu artık ya. Yorgunluktan gayipten sesler mi duyuyorsun nedir?
Ya Allah Allah, yalan mı söyleyeceğim ben Serdar? Söyleneceğine şimdiye 10 kere inip bakmıştın yani.
Gonca sen ne istiyorsun ya anlamadım ki.
Aşağı inip bakmanı istiyorum, korkuyorum diyorum.
Yok işte bir şey ya. Allah Allah. Ulan huzur bile kalmadı. Uyku uyuyalım. Vallahi hayatım. Bakmadığım yer kalmadı. Divanların arasına bile baktım. Korkulacak bir şey yok. Artık rahatladıysan yatabilir miyiz?
E sen o zaman yastığını da pijamanı da al. Boynun ağrımasın.
Pardon, anlamadım.
İyi geceler diyorum.
Gonca, ne demek oluyor bu? Şimdi sen beni odamızdan mı kovuyorsun?
Vallahi kusura bakma Serdar'cığım. Sen kocalık vazifelerini yerine getirmediğin takdirde bundan böyle aramızdaki ilişki karı koca değil de ev arkadaşlığı üzerinden ilerleyecek.
Gonca, sen bencillik yaptığının farkında mısın ya? Ben seni daha fazla nasıl mutlu ederim diye köpek gibi gece gündüz çalışayım. Hak ettiğim şey bu mu şimdi?
Bugüne kadar tüm sorumsuzluklarına ses çıkarmadım, anlamadın. Alttan aldım, yine anlamadın. Ağladım, gülerek söyledim ama sen yine anlamadın. Bir de böyle deneyelim bakalım. Hem sana ne kadar kızgın olduğumu belki böylelikle idrak edersin.
Ver şunu bana ya. Bundan sonra istesen de yanına gelmem zaten.
Hadi iyi geceler.
İyi geçecek gece bıraktın sanki de.
Demek mevzu bu ha Arzu.